Sen benim elim ayağımsın. Gözüm kulağımsın bu konakta. Sana güvenip başka meselelerle ilgileniyorum. Hata mı yapıyorum?
Niye ki hanımım? Bir kusur mu işledim?
Kusuru kapatmak da kusurdur. Kim bilir neler hasır altı edildi bu konakta.
Anlamadım hanımım.
Anladın Nurgül. Anladın, salağa oynayıp beni çıldırtma. Ne işi var o Bade'nin benim oğlumla?
Bir cahillik etmiş. Ne olur affedin.
Nesini affedeyim bunun? Nesini affedeyim? Hele senin yaptığın.
Kimi kimsesi yok biliyorsunuz. Elimde büyüdü Bade. Kızım gibi. Saftır da.
Konağın oğlunu kapatmaya çalışmak saflık mı?
Haşa hanımım. Öyle bir niyeti yoktur. Fettan bir kız değildir Bade. Genç. Bilememiş. Aşık oldum sanmış. Ama size söz veriyorum. Bundan sonra en ufak bir kusurunu görmeyeceksiniz. Ne olur affedin.
Bu saatten sonra o kızı çatımın altında görmek istemiyorum. Bir an önce baş göz edecek birini bul, kokusu çıkmadan. Kasada da everelim gitsin.
Ama hanımım o.
O zamana kadar da gözümün önünde görmek istemiyorum. Bu bir defalık şansı da senin hatırına veriyorum. Senin de bir daha benden bir şey sakladığını görürsem seni de affetmem. Depodaki beşiği de bahçeye çıkart.
Baş üstüne.